Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Avax Coin'i inceleyeceğiz. Avax'ın e, bir grafik analizine bakacağız. Sonrasında e, Coin Market Cap'ten şuraya yazayım hemen. Avax'ın şeylerine falan bakacağız. Hangi markette listelendiğine falan, sözleşmelerine falan bakacağız. Sonrasında da videoyu kapatacağız hiç uzatmadan. E, videoya geçmeden önce videodaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Alım ve satımınızdan siz sorumlusunuz. Kar ve zararınızdan da siz sorumlusunuz. Hiçbir sorumluluk ben kabul etmiyorum. Bir de videoyu beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Benim için önemli. Ee, şu anlık ama hemen bir artık bir şey demeyeceğim için geçelim Avax'a. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Avax Coin burada bir düşüş yaşanacağını göstermiş bize. İki tane gösterge kullanacağız. Şunu da onu da söyleyeyim. Ee, biri R S I göstergesi, biri de M A C D göstergesi. Şuradan açayım, isimlerine bakın siz. Ee, şu R S I göreceli güç endeksi, bu da M A C D eğer açıp bakmak isterseniz. Ee, R S I göstergemiz, e, yirmi bir Haziran saat üçten yirmi bir Haziran saat dokuza kadar bir aralıkta bir düşüşün olacağını bize söylemiş. Yani yüzde kaçlık bir düşüş? E, yüzde onluk bir düşüşün olacağını bize söylemiş. Yani ama biz tabii geç kaldık buna videosunu çekmeye. E, M A C D göstergemiz de yine bu taraflarda bir şey göstermiş. Ama herhangi bir çok bir düşüş olmamış M A C D gösterdiği zaman. Yani şuralarda falan göstermiştir büyük ihtimalle M A C D'de. yüzde üç dörtlük bir düşüş olmuş. M A C D bu konularda biraz geç kalıyor. Ama şu anlık, e, çok kritik bir durumda avax. Çünkü herhangi bir, bir yükseliş de yok, e, düşüş de yok. E, şey olarak, gösterge olarak. Yani şu an bu çizgiler birbirlerine yavaş yavaş yaklaşıyorlar. Ama tabii bu bir anda düşüşe de devam edebil-, ettirebilir. E, M A C D göstergesindeki çizgiler çok yakınlar birbirlerine. Her an bir yukarı doğru tekrardan bir M A C D kesebilir. R S I de aynı şekilde. R S I çok, e, sert inişler ve çıkışlar yapabiliyor grafiklerde. Yani bu kadar uzun bir aralık olduğuna bakmayın. Direkt şuradan şöyle çekebilir R S I. Hiç belli olmaz. O yüzden, e, takipte kalırsanız, e, herhangi bir yükselişi geçeceği zaman yeni bir videoyu çekip onu da gösterebilirim size. E, en sonluk bir yükselişi varmış burada. Bir, e, yirmi saat on birden üçe kadar bir yükseliş olmuş. yüzde beşlik. E, günlük olarak da kaç yükselmiş? Günlük olarak düşmüş. yüzde altılık bir düşüşü var günlük.
Ee, sonra şuradan bir bakacak olursak, şunu da merak ettim. yüzde on birlikmiş, tamam. Neyse şimdi e, daha fazla şey yapmayayım. Bir CoinMarketCap'e geçelim. Ee, dediğim gibi yüzde altılık bir düşüş olmuş en son Avax'ın. Piyasa değeri şu an iki yüz doksan iki lira elli dört kuruş. Avax'ın sözleşmelerine de buradan bakalım. Bunlar var. Sonra Avax'ın yüzde yirmi, son yirmi dört saatlik bir hacmine bakacak olursak da şurada yedi binli yedili şey var. Ee, sonrasında da yüzde on beşlik bir hacmi düşüşü yaşamış. yüzde on beş, yirmi, son yirmi dört saat içinde tabii ki de burada yazıyor. Ee, sonra burada denetimleri var. Ee, hangi marketlerde listelendiğine bakalım. Ama buradan şeylere de bakabilirsiniz. Avax nedir, Avax'ın kurucusu, Avalanche neden farklı falan diye. Bunları tek tek siz girip inceleyebilirsiniz. Sonra burada piyasaları var Avax'ın. Kaç tane piyasada listelendiğine bakmak istiyorum bir. yüz seksen dört tane piyasada listeleniyor şu anda mağazada. Ee, Binance'da falan da listeleniyor Avax. Ee, şu anlık Binance'daki fiyatı iki yüz doksan iki nokta kırk altı. Gate.io'da iki yüz doksan iki nokta kırk sekiz. Hacimleri de burada tek tek yazıyor. Yanda da yüzdelik hacimleri oluyor. Ee, başka da diyecek herhangi bir şeyim yok. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Video buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.